Mezarcı tabutu açmaya karar verdi. Sadece içine kısa bir süre bakmak istiyordu. Mezar kazma işi neredeyse bitmişti. Bazen gömeceği kişinin yüzünü görmek isterdi. Ama bu kez gördüğü şey onu dehşete düşürdü. Çünkü içeride kendisi vardı. Kalbi hızla çarpmaya başladı. Yarım bıraktığı mezarı orada terk edip evine doğru koştu. Fakat evine vardığında karısı ona korku dolu gözlerle bakıyordu. Kadın titreyerek geri çekildi ve arkasındaki bıçağa uzandı. Adam bir adım daha atınca kadın çığlıklar kopardı. Ne yapacağını bilemeyen mezarcı oradan koşarak uzaklaştı. Tekrar mezarlığa döndüğünde açık tabutun etrafında bir takım varlıklar gördü. Yavaşça yaklaştı. Derileri gri, kafaları ise şişmişti. Gözleri simsiyah ve kocamandı. Onlardan biri dönüp omzuna dokundu.
Görevini tamamladın Zartan. Her zamanki gibi harika bir iş çıkardın.
Mezarcı ne hareket edebildi ne de konuşabildi. Sadece donup kalmıştı.
Zavallı şey, çok uzun zamandır buradasın.
Ardından uzaylılardan biri onun yanağına dokundu. Derisi kumaş gibi sıyrılmaya başladı ve gerçek ortaya çıktı. Mezarcı sandığımız kişi aslında onlardan biriydi. Bu tür videoların devamı için abone ol.